Burada su kaplumbağamız. İsmi Leo. Küçük tatlı. İçine oyuncaklar koyduk. Burada filtresi var. Isıtma makinesi var. yirmi dörde ayarladık. Bakın burada yüzmeye çalışan çok tatlı bir su kaplumbağası. Bugün ona bitki arıyorduk. Yani siz kolay bakmak istiyorsanız bitkimsi şeyler de verebilirsiniz. Biz karides veriyoruz. Biz ilk bundan denemiştik ilk aldığımızda. Ama onlar da yani yemiyormuş. Kırmızı yanaklı bizimki. Ben babam demiştim bak buradakinin kırmızı yanağı yok diye. Yani ne alakası var demişti. Ondan da çıktı zaten. Kırmızı yanaklı onlardan yemiyor. Karides gibi bizim karides yiyor. Burada çok tatlı bir su kaplumbağası. Buradan bunu şöyle sabitliyorum. Burada Leo. Burada Leo. Leo burada. Burada. Sizi ben şöyle koyalım. Of, sabitleyemedik. Çorapla deneyelim. Ah, şöyle. Bizim karideslerimiz nerede? Bakalım. Nerede ya? Karidesimiz yok. Bizim karidesler yok. Karides. Karides yok oha. on saattir o. Oo, yüz yılda bir yok ya. yüz yılda bir ilk defa. Abi bizim karidesler yok.
Yok yok. Ha, şurada. Buldum. Şurada. Böyle. İnternette de var. Kolayca alabilirsiniz böyle yemekler. Nereye gittin sen? Leo, arıyorum seni. Arıyorum. Buradaymış. Hadi görüşürüz, video kalitesi. Kalitesi gidiyor. Bay bay.